Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi eymenxmen kanalında bugün e, hiç göstermediğim oyun konsolunu oynayacağız. Size göstermedim ama ben biliyorum ve kaç gündür oynuyorum. Arkadaşlar sakın arkadaşlar bu ekrana bakmayın. Biraz sonra hemen bu ekrandan oynayacak. Ben bu ekrandan oynuyorum. Arkadaşlar şimdi bu arada bakın. X'e bastığımızda böyle e, dövüş yapıyor. B'ye bastığımızda da e,
Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Bakın şöyle.
Erva şimdi oynayacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Erva kız karakter, ben de erkek karakterim.
İşte ben buyum. Ben buyum.
Erva neredesin acaba?
E ben şu anda se seni arıyorum. Denize düştüğümüzde arkadaşlar ne oluyor bakın. Ölüyorum.
Böyle ölüyoruz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Erva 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 sanki Aa Erva bakın.
Bakın karşılaştık.
Arkadaşlar Erva ile karşılaştık gördüğünüz gibi.
Evet, gel beni takip et.
Ama arkadaşlar arkadaşlar bu arada benim bir dürbünüm var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Anne. Arkadaşlar bakın. Buraya bakın. Oyuna bakın da. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar
Ben yüksek kuleye çıkacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın benim bir dürbünüm var. Ama bu nasıl bir dürbün arkadaşlar? Gözlüklü bir dürbün tabii ki de. Bu gözlük bir dürbünü.
Çok komik arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar şimdi bir şey inşa edeceğim Ement'la. Bu arada Ement videosunu bilenler e, yorumlara yazsın. Ben Ement videosunu biliyorum desin. Şimdi arkadaşlar bakın.
Aslında aslında
Şöyle bir şey inşa edeceğim.
bunun kızın adı Emmet.
Hayır. Arkadaşlar kızın adı neydi ya?
Evet.
Onu söyleyin. Hayır arkadaşlar. Erva şu an karıştırıyor. Erva karıştırıyorsa yorumlara Erva, Erva karıştırıyor yazın.
Bir şey söyleyeceğim. Benim arkadaşım bir keresinde dedi ki kızın adı Emmet'miş. Ben öğrendim dedi arkadaşlar.
Tamam bakalım. Tamam arkadaşlar bakalım kim haklı. Yorumlarda yazmayı sakın unutmayın.
Bak.
Bakalım arkadaşlar kim haklı çıkacak. Erva gelsene. Arkadaşlar Erva niye gelmiyor acaba?
Sen Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar Robert'i
Arkadaşlar bir bana bakabilir misiniz? Bak ben şuyum, buyum, hoplayın.
Arkadaşlar Erva hoplayan. Erva bir daha bir hoplayabilir misin?
Bak. Ha, bakın.
Bu arada bu arada arkadaşlar biz Xbox'ta oynuyoruz.
Arkadaşlar şuna şuna basınca ne oluyor bakın. Arkadaşlar bakar mısınız bir? Bir tane daha başladı. Gördünüz mü? Şimdi suya bir tane robot.
Arkadaşlar size yarımını göstermedim. Onu biz video çekmeden oynadık.
Evet.
Arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar e, dövüşmemi istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar bana ne yapacaklar. Oh, gördünüz mü? Onlar arkadaşlar bu arada X'e bastığında dövüşüyorsunuz. Ben şu an X'e basıp onlarla dövüşeceğim.
Ben arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar Erva geldi. Erva teşekkürler. Adam ya
Nasıl rica edeyim. Rica.
İyiler kazanır, kötüler kaybeder.
Kötüler Anam şunun üstünde bir tane daha canavar var.
Arkadaşlar bakın deprem yapabiliyorum.
Bak. Arkadaşlar
Arkadaşlar bana bir bakabilir misiniz? Bu arada arkadaşlar Erva bana bir kumandanı verebilir misin? Arkadaşlar ben şu an beyaz oynuyorum. Erva ben siyahımı mı alayım yoksa beyaz mı? Be beyaz benim ama siyahla değiştirmemi istiyorsanız yorumlarda yazın. Siyah mı güzel yoksa beyaz mı?
ben izin istiyorum arkadaşlar.
Ama ben beyaz çok ben beyaz istiyorum. Çünkü beyaz almazsam bütün emeklerim boşuna gidiyor arkadaşlar ya.
Çünkü
Arkadaşlar bu arada siz, siz yokken bir köyden çıktık.
evet. Kapı açıldı ve köyden.
Aa arkadaşlar.
Neredesin? Yardım edeceğim bir dakika.
Aa, aa, aa.
Arkadaşlar bir dakika hemen.
Arkadaşlar Erva bana yardım edemiyor. Çünkü Erva benim uzağımda.
İşte oradasın.
Ben öyle hepsini öldürdüm arkadaşlar. Aa, ben seni görüyorum. Bakalım.
Yine doğacaklar.
Niye? Doğmazlar bence ya.
Abi bir tane insan vardı. O insanın yanına gidelim. Ve o canavarı ha mahvedelim.
Evet arkadaşlar.
Gidelim hadi. Evet.
Ama arkadaşlar arkadaşlar burada böyle bir Aa!
Gidemiyorum.
Arkadaşlar bir, bir, bir şey buldum Erva. Buraya gel.
Aa!
Ne? Arkadaşlar bu ne?
Evet bu ne?
Yorumlarda yazın bu ne? Vallahi arkadaşlar yorumlarda bir yazsanıza.
Bir dakika. Arkadaşlar ne olur?
Ne oluyor ya? Elektrik kabloları falan var.
Şunları kıralım be.
Kırılmıyor arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar üstünde bu arada bir köprü daha var. O köprüye gidiyorum. Orada bir yere gidiyor bu köprü.
Abi beni de çıkartar mısın?
Aa! Arkadaşlar şimdi Erva'yı da çıkartayım. Erva düşmek üzere.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar tuzaklı yerler varmış. Şu boşluklara dikkat etmeliyiz. Çünkü ben oraya düştüm. Ah! Arkadaşlar gördünüz mü? Bir daha düştüm. Aa! Arkadaşlar. Arkadaşlar bütün paralarım gidiyor ya.
Evet ben de. Ben bu hiç köprü beğenmedim diyeceksin.
Bu tuzak köprüsü galiba. Adını tuzak köprüsü koyacağız biz arkadaşlar. Ee, bu tuzak köprüsü değil. Aa, aa, ne oldu? O arkadaşlar. Makine gibi bir yer buldum.
Ne buldun abiciğim? Bak kanka. Arkadaşlar abi nerede?
Ay!
Ben senin arkada
Arkadaşlar. Aa, bu arada Erva kız, ben erkek. Bu videoya on bin like gelsin.
atlayamıyorum.
on bin like gelirse bunun devamını çekeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın atlayamıyorum.
Arkadaşlar e, bu köpek miydi?
Atladım. Evet kedi var.
Evet, evet.
Köpek.
Arkadaşlar benim yanımdaki bir köpek. Gelin bakın köpeğe.
Merhaba.
Arkadaşlar bu e, biraz e, iki dakika sonra videomuz bitecek.
Arkadaşlar.
Söyleyeyim.
Arkadaşlar bakın kendi böyle döndüğünde ne olacak bak bak. Çok çok güzel bir şey olacak.
Ne olacakmış, çok güzel. Arkadaşlar halatlı bir yere geldim.
Ben göstereyim.
Aa, halatlı. Aa, ben cambaza geldim. Arkadaşlar ben cambaza geldim şu an. Cambazda yürüyorum.
Abiciğim beni de oraya götürür müsün?
Aa, arkadaşlar Erva'yı götüreyim mi götürmeyeyim mi? Aa, hayır hayır arkadaşlar. Arkadaşlar Erva.
Abiciğim beni de oraya götürür müsün?
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar şimdi videomuz bitecek. Erva'yı da oraya götürdükten sonra. Şimdi arkadaşlar.
Biraz daha.
Şimdi arkadaşlar ama Erva'yı götüremiyorum. Şimdi şöyle. Arkadaşlar neyse bu başka bir videoda Erva'yı götürürüm.
Arkadaşlar.
Herkese bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.